Cornelia mutfağında doğa bizim en büyük ilham kaynağımız. Türkiye'nin dört bir yanından mevsiminde taptaze ve doğal sebzeler tedarik ediyoruz. Kullandığımız malzemelerin çoğunu en saf haliyle toprağından ya da üreticisinden alıyoruz. Bizim için her şey doğallıkla başlar. Örneğin ekmeklerimizi ata tohumu buğdaylardan eski taş değirmenlerinde öğütülmüş unlarla yapıyoruz. Yöresel yemekler Cornelia mutfak kültürümüzde olmazsa olmazımızdır. Burada her tarif bir kültürün temsilcisi. Biz de şefler olarak bu hikayeleri tabaklarımıza yansıtıyoruz. Pastalardan çikolatalara, şerbetli tatlılardan baklavalara geniş bir yelpazede bir sunum ve şölen hazırlıyoruz. Yıllardır mutfağın içerisindeyim ama benim için Cornelia mutfağı bambaşka.